Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cengiz. Bugün sizlerle birlikte SONOYUNCU Titanyum'dayız. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Uzun süreden beri video atamadım, bir haftadan beri. İnternetimde bir sıkıntı yaşadım. Ama şu an internetle alakalı bir sıkıntım var mı bilmiyorum videoyu yüklemeden. Hani ben videoyu yüklerken ne kadar sürüyordu biliyor musunuz? Adamın bir tane arkadaş dedim ki ne kadar yükleniyor falan. Kanka dedi 20 dakikalık videoyu 40 dakikada falan yüklemiyor yani. Bir dakikası 2 dakika gibi düşünebilirsin dedi, tamam mı? Bir an şaşırdım çünkü ben de 20 dakikalık video, bakın 20 dakikalık video 3,5 saat sürdü bakın. 3,5 saat nedir ya? Bir işkencedir ya. 3,5 saat. Ama hani bir de böyle akşama doğru çekiyorsanız hani sabah kalk bir şey yap, onu yap, bunu yap, hele editlediysen bir 3 saatte orada 6 saat sürüyor. O çok kötüydü öyle yani arkadaşlar. Şimdi çok da uzatmayalım. Arkadaşlar bir önceki videoma baktım. Hani para kasma taktiği tamam. Hani dedim daha iyi olması için daha iyi nasıl yapabilirim? Aklıma direkt sıfırdan titanyum geldi. Arkadaşlar şimdi başka bir hesap açtım. Hiçbir şeyim yok üzerinde. Varsa da atarım. Çok önceden bir açtığım bir hesaptı bu. Gördüğünüz gibi birinci seviye sandık. Bir tane avuç, bir tane de oyuncunun el kitabı var arkadaşlar. Hatta hemen avucu alalım. Hiçbir şey kalmasın. Oyuncunun el kitabını neden tutuyorum? Bilmiyorum yani, dursun. <clears throat> Özür dilerim. Arkadaşlar ilk başta bakın oyuna girdiniz. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bir tane kaptana gidiyorsunuz direkt karşınıza. Kaptandan bir dünya seçin. Şöyle ladin odunu varsa çok güzel olur. Ladin odunu olan bir yerde doğduysanız çok güzel olur. Ladin odunu daha az satılıyor benim bildiğime göre. Hemen böyle gelin odun kırın. Odun da çünkü bayağı gerçekten çok para var odunda. Şöyle çevirebilirsin ya, belki lazım olur. Ay ne yapıyorum lan ben? Hemen crafting table yapıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ya kusura bakmayın ya, sesimde nedense böyle bir gıcık gibi bir şey yaptı. Kusura bakmayın. Hemen şifremizi de girelim. Bu benim kendi şifrem değil. Eğer oyuna yeni, yeni başladıysanız <clears throat> böyle çalışma masası falan açarken sizden istiyor yani bunu. Arkadaşlar ilk yapacağınız şey bakın bu. Bu başka bir şey yapmıyorsunuz. Sakın balta falan yapıp hemen daha hızlı kazanın falan değil. Yapacağınız şey şu.
Hop hemen 3 tane topladık, geri dön. Al bunu aç, hop buradan. Hemen şunu da şöyle yap, bitti. Taş kazma daha hızlı. Anladınız değil mi? Hele bakın şöyle bir şey söyleyeyim. 10 kinasımız oldu. Hani diyorsanız nereden arttırıyorum falan bir şeyler. Tüccarda bir şey mi var? Yok. Oyuna yeni başlayanlar için söylüyorum. Yok arkadaşlar. Bu odunları kırdıkça size para veriyor. 1,5 kinas. Tabi bu hatta varsa yapalım hemen. Slash görev yazıyorsunuz, tamam mı? Basıyorsunuz. Tabi ben çok önceden açtığım için bu hesabı <clears throat> böyle bir şey yapmışım. <laughs> Açık kalmış bunlar. Bunları bakın buradan görevleri seçebilirsiniz. Ne diyor? Görev ustasına 50 adet ip getir diyor. Basalım. Güzel. Sonra yaparız ama sıkıntı yok. Olta ile 15 adet balık tut. Sonra yaparız. Başka ne? Olta ile bir adet olta tut. Dursun. Bu tecrübe puanı veriyor. Tecrübe puanları ileride işinize yarayabilir. Yarayabilir. Odun ne istiyormuş? 150 adet herhangi bir odun getir. Yaparız bunu. 250 adet herhangi bir odun, herhangi bir blok kır diyor. Ödül neymiş? 100 madenci tecrübe puanı. Tamam. Bu da 100 oduncu tecrübe puanıymış. Güzel. Hemen geliyoruz şimdi. Şuradan hemen kıralım. Bunun fidanları düşmesi lazım. Hani bekleyin. Yakınlarda da varsa hemen onlara gidin. Abi odun hiç ladin odun da yok ha. Şurada şunlar var, bunları kırarız şimdi. İlk önceliğimiz ladin odunu. Bence. Nedenini de söyleyeceğim biraz sonra şimdi. Hemen söyleyelim şimdi, bir dakika. Ben size zamanı gelince söyleyeceğim ama bak şöyle böyle bir şey demiştim videonun başında, hatırladınız falan diye. Aslında insan hani böyle oynamaya başladıktan sonra da tekrar başlayınca biraz değişik oluyor. Yo vay anasını. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika geliyorum hemen. Arkadaşlar kusura bakmayın. <clears throat> Odaya bir baskın yedim. Annem bir şey sordu da. Nerede kalmıştık? Burada kalmıştık. Evet, en son şu <laughs> odun cennetini görmüştük. Arkadaşlar ama dediğim gibi ilk baş ladin odun önemli. Aha bakın. Mesela şurada bir fidan kalmış. Hop düştü yere. Alıyoruz bunu, iki tane. Güzel. Şimdi zaten bilenler bilir ya. Odunda gerçekten çok iyi para var ha. Bakın eğer Titanium'a yeni başladıysanız size şöyle bir şey söyleyeyim. Çok odun, çok para. Bakın bu. Çok odun, çok para. Hani bir tanesi 1,5 kinas, tamam. Sen bundan 1000 tane yaparsan 1500 kinas.
1000 tane odun kırarsan 1500 kinas. Ama bir de bunları satması var. Satınca da güzel para geliyor. Sadece kırınca olsa zaten çok iş yapmaz. Çünkü kırınca hani 1000 tane odun kırdım. O kadar falan olmaz. Çok iyi olmaz. Çok iyi olmaz yani. Arkadaşlar bakın şimdi. 5 tane fidanımız var şu an. Fidan ağacı. Ladin ağacı fidanıymış pardon. Sonra bu fidanlar 5 tane var şu an. Yukarı çıkıp tekrar alırız. Hemen şuradan bir 50 kinas yapmam lazım. Tamam mı? Ladin odunun neden önemli olduğunu göstereceğim şimdi size. Hemen 50 kinas yapalım şuradan. Her bir odun 1,5 kinas. Şu herhangi bir odun kırıyorum. Bunlar zaten hemen hadi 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 çabuk. Hop. Evet, 50 kinasımız oldu. Hemen spawn'a gidelim. Karnımız acıktı aslında, yemek almamız lazım. Para artarsa alırız. Arkadaşlar şu an para biriktirelim. Yani böyle bunu seri haline getirmeyi düşünüyorum. Eğer internetimde bir problem varsa yine hala devam ediyorsa yine böyle bir haftada bir video çekerim. Kusura bakmayın gerçekten. Çok uğraştırıyor. Gerçekten çok uğraştırıyor. 15'er dakikalık videolar düşünüyorum. Öyle daha güzel olur. Hem insanlar sıkılmaz. Diğer türlü hani 20 dakikalık video olsa 25 dakikalık izlemiyor gerçekten. Hani ben de video izliyorum. Oradan biliyor insan. Hemen 32 kinası alalım. Bakın bir stack aldım. 32 kinas. Hiçbir şey değil. Hemen şuradan bir yemek de alalım da aç kalmayalım. Paramız da var zaten. Biftek alın abi. Biftek için paramız yok ama. O birkaç tane odun kırdıktan sonra alırız. Şimdilik aç kalmamak için aldım bunları. Hemen tekrar ben neredeydim az önce? Avrasya'daydım galiba, yanlış değilse. Evet, Avrasya'daymışım. Evet, Avrasya'daymışım. Hemen geldik şimdi tekrar bakın. Şöyle boş bir araziye geçin. Şöyle yukarı mı çıksak acaba? Hemen boş bir arazi bulmaya çalışıyorum. Şunun yukarısı daha güzel olur. Hemen çıktık mı? Çıktık, evet. Şu daha güzel. Yani şurası daha güzel. Hem her yer dümdüz. Arkadaşlar bakın. Bu fidanı böyle ekip şunu yapmıyoruz bakın. Bunu yapmak yok. Bunu yapmak yok sakın.
Bu yasak. <laughs> 2, bakın 2 tane odun çıktı. 3, 4, 5, 6, bir de üstte var 7. Arkadaşlar 7 tane odun çıktı. Ben size daha verimlisini göstereyim. Hemen 4 odun yana. Şöyle yanında şöyle şunlar varsa falan, bu kadar uzak değil de. Şöyle yanlarında falan varsa şunları kırın. Yoksa büyümez. Kemik tozuyla. Alın size dev gibi. Hadi bakayım. 7 tane odun mu? Zaten bir sırada 7 tane var bunun. Hem bir sürü fidan düşmüş olur. Bu arada mesela şöyle göstereyim. Hani mesela burayı kırdınız, tamam mı? Burayı kırdıktan sonra tekrar buraya fidanları böyle koyup dörderlik sakın koymayın. Çünkü hani her kırdığımızda 1,5 kinas veriyor ya bize. O zaman vermiyor işte. Şu ektiğimiz alanda bir daha ekmek yok. Gidin başka yerlere ekin. Gidin şuraya ekin, şuraya ekin. 4 blok yani. Hemen şunları kıralım. Bir sürü odun kırıp iş yapmam lazım. Arkadaşlar yani diyecek bir şeyim kalmadı. Hemen buradan ben istersen şöyle bir şey yapalım. 10 stack ladin odunu toplayayım. Geleyim. Sonra ben size eklemelerde yaparım. Tamam. Hemen 10 stack ladin odunu topladıktan sonra geliyorum. Ha bu arada şey diyecektim. Hani geleceğim şimdi. Hop yavaş. Geleceğim şimdi azıcık hem balta da kırılacak. Balta kırılmasın diye hemen şöyle madene gireceğim. Şuradan bir demir çıkarsa demir toplarım. Demir balta yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim. Hemen o stack ladin odunu toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an 10 stack ladin odunu kasıp geldim. Burada da 10 tane demir külçesi var. Demir balta falan yapmıştım. Arkadaşlar hani derseniz demiri nereden buldun falan, daha yeni başladım falan. Arkadaşlar hemen göstereyim size. Şöyle bir yer buldum. Diğer videoda da burayı bir sömürürüz arkadaşlar. Oradan güzel bir para çıkar mı çıkar. Hemen bakın şöyle bir öylesine geziyordum. Bir sağa döndüm. Burası böyle demir doluydu. Buradan 8 tane falan geldi. Böyle bir aşağı indim, yukarı çıktım. Şuralarda da vardı 4 tane falan. Arkadaşlar yani şu hatta tahtaları ben koydum burada. Lav falan vardı. Hatta şöyle göstereyim size. Mesela bakın şuralarda falan daha demirler var. Onları almadım. Şimdi birden bir sürü demirle karşınıza çıkarsam şaşırmayın. Hem karşınızda daha iyi oyunum, daha iyi göstere göstere yapmış olurum.
Hemen şöyle geleyim. Arkadaşlar yalnız bir sıkıntımız var. Ha bakın burada mesela demir falan çıktı. Ben şimdilik şöyle küçük bir yaşam alanı yaptım kendime. Orada yaşayacağım. Şimdi hemen bir spawn'a gidelim arkadaşlar, tüccara. Şu ledin odunlarını bir ekleyelim bakalım ne kadar kinasımız olacak. Tabi ne kadar kinasımız olduğunu diğer videoda görürsünüz. Çünkü daha iyi olur. Hem satılmış olur elimizdekiler. Hemen şöyle gelelim. Tüccara bakalım şöyle bir. Evet, ladin odunu bu. İşte sıkıntımız bu. Normalde bu ladin odunu 10 kinas falandı. Herkes ladin odunu tabi 4 tane koyup büyütünce bir sürü çıktığı için herkes böyle yaptı. Her neyse ama biz buradan ne kadar kazanırız? 3800 kinas falan kazanırız büyük ihtimalle. 5.9 ekleyelim. Tüccar ekle 5.9 hepsi. Hop ekledim arkadaşlar. 640 eşya şu an eklenmiş bulunmakta 5.9'dan. 3776 kinas falan kazanacağız biz buradan. Yani 3776 kinasla ne yaparım? Büyük ihtimalle ben böyle biraz daha kasarım diğer videoda. Aynen öyle yaparım. Başka odunlardan da kasarım. Hangi oyundan şey yapılıyordu, bir dakika bir görürsem belki aklıma gelir. Arkadaşlar koyu meşe odunu yapılıyordu galiba. Aynen. Koyu meşe odunu hem fiyatı 7 kinas falan. Çok çok iyi değil ama ne kadar, hangisi daha iyi? Koyu meşe 7 sünger var burada. Huş odunu 9 kinas. Aslında huş odunu güzel de bizim olduğumuz yerde aslında huş odun var. Bir siteyi kaç? 614 kinas. Yani bayağı fark var ya. Aynen. Bayağı fark var. O zaman diğer bölümde işte oraları toplarız bir. Meşe odun da. O zaman arkadaşlar diğer bölümde ne yaparız bilmiyorum ama hani o zaman düşünürüm. Daha iyi düşünürüm hem. Hem doğaçlama yaparım hem şey yaparım. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Ve videoya like atmayı da unutmayın. Hani istediğiniz bir şey olursa yorumlarda da yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.